Merhaba arkadaşlar, ben Güneş videosunda daha beraberiz. Büyük gemi şu tarafta bu arada.
O tarafta mı?
Evet.
Ha doğru, evet.
Ben büyük gemiye yardırıyorum. İnşallah kimse gitmez ve gitmedi. Gitti.
Gidiyor. O adam.
Bir kişi gitti.
O adam daha yakın. Onu alırız ama. O adam gitmiyor.
Aa, o sağa gidiyor. Abi sen büyük gemiye yardır, ben şuradaki chest'i alıyorum.
Aynen.
Bir adam gidiyor.
Bir şey olmaz. O bizden geliyor.
Of.
Kılıç çıktı mı?
Hayır.
Ben double chest'e gideceğim hemen.
Ben o adamı oyalayayım mı?
Oyalı oyalı hemen. Hı, adam kaçıyor, adam kaçıyor. Mu? Geleyim mi yardıma?
Değil mi adam? Yok yok, sen. Bir kılıcı yok ki zaten.
Tamam o zaman. Alırsa seni. Oyala sen onu abi ben.
Oyalıyorum abi.
Kılıç varsa hemen geliyorum.
Tam aşağı düşürdüm bir kez. Hadi çabuk.
Hadi, hadi kılıç. İki tane iron. Kılıç.
Çabuk çık. Çabuk kılıç varsa çabuk gel.
Bekle bekle. Bir sürü şey olduğundan.
Gene düşürdüm abi. Abi kılıç varsa hemen gel, şunu öldür.
Abi geliyorum, hayır. Bir sürü şey item var ya.
Sonra ben item alayım. Ha, gene düşürdüm.
Tamam. Sen çekil.
Gelsem diyorsun.
Sen çekil aradan.
Çekil. Gittim. Aşağı atlama ha. O kılıç var.
Atladım. Neyse. O kaçıyor. Stick'in varsa ver, demir kılıç yapacağım.
Abi sen koru beni. Ben şuradaki chest'i alayım. Stick yok.
Tamam. Ben de üste çıkıyorum.
Üste çık, ben de o adamı oyalayayım.
Aynen. Kılıç ne?
Wooden.
Bende de o kötü oldu. Neyse kılıç. Kılıç kılıçtır diyeceğim, olmayacak.
Hadi abi çabuk al. Ben o adamı almaya gidiyorum.
Abi stick. Bekle, bende stick var. Ben iron kılıç yapıyorum.
Bekle abi, şu adamı alayım gidelim.
Hayır abi, ortaya gitmeye gerek yok. Burada crafting var.
Hey yap o zaman. Bakmıyormuş gibi yapacağım. Bakmıyormuş gibi çe. Bak tak diye, bak tak diye. <laughs> Bak şimdi. Hoppa. Dal abi. Hoppa.
Aldın mı?
Evet.
Helal abi.
Abi gel çıkalım artık şu gemiden.
Bir dakika oğlum, şu iron'ı yapayım da.
Yap hadi.
Hayır, bug yaşanıyor. Heh.
Gidiyoruz mu?
Bekle.
Ah.
Sen atla, ben geliyorum.
Tamam.
Şuradaki chest'i aldın mı?
Her chest aldım onu da aldım. Çabuk gel abi, korkuyorum.
Hoppa, pam, pam.
Oo, çiğ tavuk yedim, zehirlenmedim. Proyum.
Ona biz bal diyoruz canım.
Ben proyum. <laughs>
Haçker. <laughs> Evet.
Videodasın değil mi? Videoya ne oldu hani kasıyor falan dedin ya.
Ha. Yok yok kalsın abi ya.
Abi orada chest var ama şey.
Alınmıyor.
Alınmıyor evet. Denedim ben.
Abi bekle. Ah, şuradaki chest'i alalım. Biz daha demin Yusuf'la iki Hunger Games oynadık. İkisinde de kazandık. Ama işte ya iki değil de dört tane falan oynadık.
İkisi mi? 4.
İkisinde de kazandık ama bir fail oldu. Ben sesi açmayı unutmuşum videoda.
Caps.
Öyle bir problem var. Uy zıra gel. Al sen de onu al.
Neyi?
Tavuğu. Almışım zaten. Gel abi gidelim.
Bir şey mi bıraktın lan bana? Atıyor.
Çok işe yarar ya.
Ortada adam mı lan o? Ha değil.
Abi Stone Sword falan çıksa bana.
Yok mu senin Stone Sword'un?
Yo.
Korusana bir beni. Ben bir şu chestlere bakacağım. Ekmek filan unutuyorlar abi böyle.
Abi yemeğim yok.
Aa şey bir şey unutmuşlar.
Fakir. <laughs>
Abi yemeğim yok.
Gel abi gel. İşte fakirsin abi. Gel çık abi oradan.
Ben de bak bende ne var?
Tamam tamam. Sustum. Golden Apple'ı var. Öldürüp alacağım.
Tabii.
Ay adam mı? Adam adam. İki tane adam.
Nerede? Alırız hadi çık.
Abi yalnız dikkatli ol.
Bir dakika ben. Bekle bekle çıkma tek. Abi çıkma tek.
Abi bekle.
Abi çıkma diyorum sana hala çıkıyorsun inadına mı? Bak sonra.
Aynen çıkmayalım ya. Ölüyoruz. Orada atıyorlar falan.
İşte evet o yüzden çıkma diyorum.
Boktan boktan şeyler oluyor.
Riske girmek istemiyorum. Zaten elimizde video yok.
Aynen var da işte.
Elimde kılıç olmadığımı sanıyorlar şu anda.
Biz Ezo'yuz, üstündekileri çıkaralım.
Mı?
Oha full iron mu? Evet.
Öyle bir şey. Ama çıkmayacak. Aa, adam chest'e mi bakıyor? Bize bakmıyor ama.
Kılıcı gösterme. Çıkma çıkma. Uf şey attı. Dikkat düşüyor. <laughs> Uy, ben vurulacağım. Gel gel gel.
Ben vurulmak istiyorum.
Vuruldum.
Ya
<laughs> O adamlar iki kişiler.
dalga geçiyoruz adamla var ya.
Adam gelmesin yalnız.
Pislik.
Ha geliyor. O ikisinde de ezikler.
Gelirsin.
Kesin alırız. Ama zor abi.
Ben de Iron kılıç var.
Ama abi <laughs> diyoruz da ölüyor sonra işte.
Ya öyle büyük.
Çaktırma. Ha, dur ok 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 ok.
Oha oha.
Ben okları bana ver. Alma.
Bende yok. Bende 5 tane var.
Atsana abi.
Al.
İzle şimdi. At abi.
Abi al. Al şunları.
Bekle aldım.
Alamadım.
Yağdırın okları, biz sonra alırız. Atıyorum oku.
Of, aimbot.
Abi fazladan yay var mı?
Yok maalesef.
Hadi gel onları alalım.
Vurdum. Aşağı düştü. Gel abi gel gel dalıyoruz. Adamın canı azaldı. Hem de onlar bir yere girdiler.
Bekle. Golden Apple mı yiyeyim? Tamam. Abi geliyorsun değil mi?
Ayrılmadan dalıyoruz. Geliyorum.
Neredesin abi?
Diğer taraftayım. Dal abi. Dikkat dikkat dikkat. Dikkat abi. Oğlum dal. Oh, ölüyordum. Canım çok az. Ve deathmatch başlayacak.
Oh. Ne?
Full iron'ım da kılıç yok abi.
Ne?
Stone Sword var mı?
Yok.
Nerede itemlar? Ya abi. Gel sana zırh ver. Ha.
At.
Bende varmış. Iron var mı?
Yok.
Yapma be. Abi.
Şimdi bekle.
Şaka gibi.
Aynen. Adamlarda da güzel bir şey yoktu ki.
Bir keşke Stone Sword çıksaydı be.
Aynen.
Abi şimdi arkadan dalarsa çok pis gülerim.
Bekle. <laughs> Vallahi.
Oraya sakın inme.
Adam mı lan o? Ha değil.
Bakayım. Abi.
Abi çok kısa, çok kısa sürmedi mi bu?
Bilmiyorum ki. Bakayım. Oy, o Iron Sword.
O, sana çıkacak işte.
Abi sen de sen gerdin mi ok?
Aynen geldim ben.
Vurdum.
Ben almaya gidiyorum.
Bir kez daha. Bir kez daha.
Oo vurdum. Ben vurdum onu.
Sen vurdun. Dikkat. Geliyorum.
O.
Helal. O ben aldım lan adamı okla.
Oha.
Versene Iron Sword.
Al. Abi ya.
Ver Iron Sword. Ha dur ben kendime temiz iron yapacağım.
Ya kazanacağım. Adam hiç kullanmamış ki.
Olsun kullanacağım ben kendime.
Ben onu kullanacağım o zaman. Abi kazanacaksın işte.
Abi belli olmaz.
Öf.
Belki kazanırsın falan. Hadi gel dövüşelim. Vur beni Yusuf. Vur.
Abi bak.
Oy vurdu. Eğimimi geliştireceğim ben.
Ah.
Ah. Hayır.
Abi. Sudayım ki.
<laughs> Olsun abi.
Hı. Oha. Sana dalsam alırım ha.
Hı, hı.
Hı.
Ha.
Oha.
Ha. 62.
Neyse, bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Hihi.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Hihi.